Parçadan yola çıkarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Locke'a göre doğa halinde insanlar savaş tehdidinden kurtulmak için toplumsal sözleşme yoluyla bir arada yaşamaya başladılar. Doğa durumundan yurttaş durumuna geçiş herkesin kendi bedeni, malı ve ürettikleri üzerinde hakkı olduğu gerçeğini ne yapmaz? Değiştirmez. Devlet yurttaşların hak ve özgürlüklerini korumakla yükümlü bir kurumdur. Yani tek tek halinde yaşayan, doğa durumda yaşayan insanlar ne yaptılar? Bir sözleşme yoluyla devleti kurdular. Bu devlet de nasıl bir devlettir? İnsanların, yurttaşların hak ve özgürlüklerini korumakla yükümlü bir kurumdur ve aynı zamanda yapay bir kurum olduğunu da söyleyelim. Şimdi bakalım, birey ve bireysel haklar korunmalı mıdır Locke'a göre? Aynen öyle. Devletin yurttaşlar üzerinde sorumluluğu var mıdır? Vardır hocam. Özel mülkiyeti korumalı mıdır? Evet, bakın diyor ki kendi malı bedeni derken bunu kastediyor. Peki bireyin güvenlik ihtiyacı, ki güvenlik ihtiyacı en temel durumdur. Savaş ihtiyacı derken güvenliği kastediyor. Son olarak Edirne'ye bakıyorum. Yöneticilerin gücünün korunması için mi devlet ortaya çıkmıştır? Ya da devlet yönetiminde kısıtlama olmamalıdır. Böyle bir şey var mı? Yoktur hocam. Devletin varlığı yurttaşların kendisine borçludur. Yöneticilerin gücünün korunması için devlet var olmamıştır. O yüzden cevap Edirne'dir. Sosyalist düşünceyi savunanların temel görüşü aşağıdakilerden hangisidir? Sosyalist devlet anlayışı düşüncesi on dokuzuncu yüzyılın başlarında kapitalist ekonomi eleştirisiyle birlikte ortaya çıkmış, yaşanan toplumsal sorunlara çözüm arayışıyla gündeme gelmiştir. Sosyalizm, toplumsal refahın sosyal ve ekonomik olarak katılımcı bir demokrasi gerektirdiğini, üretim araçlarının kamuya ait olması gerektiğini savunur. Sosyalizm değerli arkadaşım, aklınıza geldiğinde ya da parçada gördüğünüzde gelmesi gereken ikiz kardeşi eşitliktir. Çünkü sosyalizm eşitlik temelinde bir devlet hayal etmektedir. Kamu araçları derken devletin tüm araçları zenginler elinde değil, işçilerin yani devletin elinde olması lazım. Ve devlet bütün herkese karşı eşit davranması gerekir. Şimdi bakalım, üretimde makineleşmenin işçileri daha nitelikli hale getireceği düşüncesi var mı? Yok. Peki herkesin özgür olduğu liberal bir ekonomik yapıyı mı istiyor? Bunu o istemez. Kapitalizm ister hocam. Bunu da buraya yazmış olalım. Demek ki bizler liberalizmi gördüğümüz yerde aklımıza özgürlük, özgürlüğün yanında kapitalizm gelecek. Peki e, sosyalizmi gördüğümüz yerde ne gelecek? Eşitlik. Devam ediyorum. İdeal toplumun bireyler arasında eşitliğin sağlanmasıyla mümkün olacağını mı düşünür sosyalizm? Evet, aynen öyle. Cevap Ceyhan'dır.
Buna göre Kant'ın ahlaki emri aşağıdakilerden hangisini gerektirir? Kant'a göre sahibi tarafından dayak yemek istemiyorsan kimsenin malını çalma şeklindeki bir emir ahlaki emir değildir. Ne sebeple olursa olsun kimsenin malını çalma ise bir ahlaki emirdir. Ahlaki emirler arasında bir fark var mı? Var. Birincisinde bir çıkar söz konusu, bir menfaat söz konusu. Diğerinde ise her ne sebeple olursa olsun kesinlikle ahlak yasasına uygun olarak davranacağız ve kimsenin malını çalmayacağız. Dolayısıyla burada çıkar varken burada bir çıkar yok. Koşulsuz bir buyruk söz konusudur. Şimdi bakalım, sonucunu düşünerek davrandığımız emir ahlaki emir midir? Değildir hocam. Ödev duygusundan dolayı yaptığımız eylem ahlaki bir eylem midir? Evet hocam, ama parçada ödev yok. Kant'ı gördüğün her yerde ödev duygusuna gidersin. Ödev buyruktur, emirlerdir. Bakın buradaki emrimiz ne? Ne sebeple olursa olsun kimsenin malını çalma. Koşulsuz buyruk dediğimiz budur. Ödev duygusuyla hareket etmek budur. O yüzden cevap Bursa'dır. Buna göre aşağıdakilerden hangi soruyu sormak gereksizdir? Comte'a göre deney dünyası içinde bulunmayan, hakkında deney aracılığıyla bilgi sahibi olunmayan her türlü varlık ve konuyu araştırmak yararsızdır. Yalnızca olgusal olan bilinebilir ve araştırılması gereken şey de olgusal olandır. Hocam olgusal olan nedir? Üzerinde deney ve gözlem yapılan somut olan her şeydir. O halde soyut alan, metafizik alan, gereksiz olan ve yararsız olandır. Şimdi bakalım, depremin nedeni nedir? Gözlem ve deney yapılabilir mi? Yapılabilir. Şizofrenik genetik bir rahatsızlık mıdır? Genetik incelenebilir mi? Gözlemlenebilir mi? Bununla ilgili bir araştırma yapılabilir mi? Evet hocam. Evrenin yaratılış amacı nedir? Yaratılış amacı Tanrı'nın isteğidir dediğimizde bunu deney ve gözleme tabi tutabilir misin? Hayır hocam, bu metafizik bir alandır. Dolayısıyla bu soruyu sormak Comte'a göre gereksizdir. Çünkü bilimin alanı değildir. Peki kimyasal madde deneyin alanıdır. Yenilenebilir enerji deneyin alanıdır. Dolayısıyla cevap Ceyhan'dır. Ceren'in çalışma davranışında aşağıdaki öğrenme türlerinin hangisi etkili olmuştur? Ceren, ağabeyi Ozan'ın okuldaki başarısının ailesi tarafından takdir edildiğini, çevresindekilere gururla ondan söz ettiklerini görerek büyümüştür. Okul hayatında Ozan gibi başarılı olmak için onun gibi disiplinle çalışmış, çaba göstermiştir. Ne yapmış? Gibi gibi yapmış, ona benzemeye çalışmış. Ne yapmış? Model almış hocam. O halde model olarak öğrenme, yani Denizli.
Bu bilgilerden yola çıkarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Kimlik numaramızı, mail adresimizin şifresini uzun süreli bellekte depolarız. Oysa kargo teslimi için gelen mesajdaki kodu kurye söyler söylemez unuturuz değil mi? Çünkü neden? Bu kısa süreli bellektedir. O halde kısa süredeki bellek, yani kısa süreli bellekte yer alan bilgiler kısa sürede unutulur. Çünkü onun saniyesi çok düşüktür. Ama uzun süreli bellekteki bilgilerimiz çok uzun sürelidir. Hatta sınırsız kapasiteye sahip olan bellekten bahsediyoruz. İyi kullanırsa ömür boyu hatırlanır. Şimdi şıklara bakalım. Kısa süreli bellekteki bilgiler belli bir süre korunur, sonra unutulur mu? Evet hocam. Peki hatırladığımız bilgiler nerede yer alır? Uzun süreli bellekte. Peki uzun süreli belleğin bilgiyi koruma kapasitesi geniş midir? Evet geniştir. Tekrarlanan bilgiler nereye gider? Uzun süreli belleğe gider ve burada saklanır. Peki yeni öğrenilen bilgiler eski bilgilerle bağlantılı olmazsa kısa süreli bellekte kalır diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Zaten kısa süreli bellekteki bilgi unutulup gider. O yüzden cevap Edirne'dir. Aşağıdakilerden hangisi Freud'un kullandığı kavramlardan biri değildir? Hemen şıklara bakıyorum. Hipnoz, bilinçaltı, id ego ve süperego, yüceltme mekanizması Freud'un kullandığı kavramlar iken güvene karşı güvensizlik Erikson'un değerli arkadaşım neydir? Kavramıdır. Erikson'un yaklaşımında yer alır. Dolayısıyla cevap Denizli'dir. Aşağıdaki engelleme örneklerinden hangisi bir yönüyle diğerlerinden farklıdır? Organizmanın stres tepkisi vermesine neden olan etmenlerden biri de engellenmedir. Organizma bir amaca ulaşmak için harekete geçmiş, istek duymuş ya da davranışta bulunmuşken bu amaca yönelik istek ve davranışların engellenmesi stres kaynağıdır. Bakalım hangisi bir yönüyle farklıdır? Son antrenmanda sakatlanan futbolcunun maça çıkamaması nasıl bir engellemedir? Dışsal bir engellemedir. Kendisinden kaynaklanmıyor. Dış bir faktör onu ne yaptı? Sakatladı. Peki piyano çalmak isteyen gencin müzik yeteneği yoksa herhangi bir dış faktör müdür? İç faktörü. Kendisinden kaynaklandığı için iç faktördür. Devam edelim. Covid on dokuz salgını sebebiyle bir çiftin düğün töreni iptal ediyorsa kendilerinden mi kaynaklanır? Dış faktörden mi? Dış faktörden. Yoğun yağış sebebi olursa, mezuniyet töreniniz de iptal olursa Allah etmesin neden dolayı olur? Dış faktörden dolayı olur. Peki ödevini hazırladığı sırada bilgisayarı bozulan öğrencinin projesini teslim edememesinin nedeni kendisi midir? Dış faktör müdür? Dış faktördür. Farklı olan da Bursa'dır.
Toplumsal yaşayışın önemli unsurlarından biri kültürdür. Kültür, topluma kimlik kazandıran, o toplumdaki kurumlara, toplumsal ilişkilere ve işleyişe etki eden bir güçtür. Kültür, toplumun parmak izidir. Parmak izi ifadesiyle kültürün hangi özelliği anlatılmak istenmiştir? Parmak izi nedir? Kişiye özgü olan bir durumdur. Peki kültür toplumun parmak izi ise o halde topluma özgü olan bir özelliği vurgulanmıştır. Cevap da Bursa'dır. Parçadaki sözleri söyleyen kişinin endişe ettiği durumun karşılığı olan kavram aşağıdakilerden hangisidir? Gençlerle sohbet ederken onlara ne dinlediklerini, ne izlediklerini sorarım. Birkaç yıldır dikkatimi çeken bir şey var. Gençler Kore dizilerine, Kore pop müziğine yoğun ilgi duyuyorlar. Araştırdığımda bunun dünya genelinde oldukça yaygın olduğunu gördüm. İlgileri o kadar yüksek ki Kore dili öğrenme motivasyonu da geliştirmiş durumdalar. Bir kültürü tanımak, izlemek elbette sakıncalı değildir. Ancak benim endişem bu kültür altında değişikliğe uğrayarak kendi ulusal kültürlerinden uzaklaşmaları, başka kültürün öğelerini almalarıdır. Bu durum hiç kuşku yok ki kültürün uyumlu bütünlüğünü bozacaktır. Kültürün bozulması, uyumunun bozulması, dezenformasyona uğraması nedir hocam? Kültürel yozlaşmadır. Cevap net olarak Denizli'dir. Parçada aile ile ilgili aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Aile bireyin içinde doğduğu dünyadır. Bakıma muhtaç olarak doğan insan ailesinin ihtiyaçlarını gidermesiyle hayatta kalır. Bazı filmlerde yemedim yedirdim, giymedim giydirdim repliği geçer. Oysa ihtiyaçlar bununla bitmez. Sevgi, saygı, güven, ait olma gibi ihtiyaçları da karşılar aile. Bireyi hayata hazırlar, toplumun ondan ne beklediğini, nerede nasıl davranması gerektiğini, cinsiyet rollerini öğreten bir kurumdur aile. Toplumsal değerlerin aktarılmasında aileye önemli bir görev düşer diyor. Şimdi bakalım fizyolojik ihtiyaçlarını giderdi mi? Yani bakımını yaptı mı? Çocuğu hayatta kalmasını sağladı mı? Evet hocam. Duygusal ihtiyaçlarını giderir mi? Sevgi ve saygı. Evet hocam. Bireyi sosyalleştirir mi? Yani hayata hazırlar mı? Evet. Peki toplumun bir denetim aracı mıdır? Evet. Çünkü bakın nerede nasıl davranması gerektiğini öğretiyor. Toplumsal rolleri öğretiyor. Peki kalıtsal bağ çok önemlidir. O aileyi bir arada tutar. Hiç dedik mi? Demedik. O halde cevap Edirne'dir. Tabloda tanımı yanlış verilen kavram aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım. Bilokal Eşlerin anne babalarından ayrı bir yerde oturması bilokal mıdır? Hayır hocam, neolokaldır. Peki hocam bilokal nedir? Bilokal iki yerliktir. Göçebe toplumlarında görülür. Anne baba kendi anne babalarının yanlarında yaşarlar. Dolayısıyla bu olamaz. Peki devam edelim. Egzogami bireyin üyesi olduğu grubun dışından biriyle evlenmesi midir? Evet. Poligami birden fazla eşle evlilik midir? Evet. Patrilokal evlenen çiftin erkeğin ailesiyle yaşaması mıdır? Evet. Sororat karısı ölen erkeğin ölen kız kardeşiyle, yani ölenin kız kardeşiyle baldızla evlenmesi midir? Evet hocam. O halde cevap Adana'dır. Verilen örnekte hangi kurala uyulmadığı için kıyas hatalı olmuştur? Bazı besinler faydalıdır. Lahana bir besindir. O halde lahana faydalıdır. Şimdi mantıken sorun görünmüyormuş gibi bir durum var. Ama burada bir sorun var. Sorun da şu. Kıyasta mutlaka öncüllerden biri ne olması lazım hocam? Tümel olması lazım. Bakın biri tikeldir, biri tekildir. Dolayısıyla bu kurala uyulmamıştır. Bakıyoruz. Ne diyoruz? Öncüllerden en az biri nerede var? Adana'da var. Öncüllerden en az biri tümel olmalıdır. Başka hiçbir şıkka bakmaya gerek yok. Bu kural açık ve nettir. Cevap da Adana'dır. Bir düşüncenin aktarılmasının aracı olan dil, aktarılmak istenen düşünceye ya da aktarmak isteyenin niyetine göre farklı görevlere sahip olabilir. Aşağıdakilerden hangisinde dilin tahmin amacıyla kullanılması örneklendirilmiştir? Adana'ya bakıyoruz. İyi insanlar her zaman kazanır. Bir tahmin var mı? Yok. Kuraklığın artacağı düşünülüyor. Bir tahmin var mı? Var. Bir öngörü var mı? Var. O halde cevap Bursa'dır. Verilen kavramlar kaplamı çok olandan az olana doğru sıralandığında aşağıdakilerden hangisi doğru olur? Bakalım. İlk olarak hangisinin kaplamı çoktur? Hocam varlık, sonra canlı, daha sonra bitki, daha sonra çiçek ve daha sonra menekşe diyoruz. Bu sıralama nerede var? Bakalım bakalım. Bakıyoruz. Varlık, canlı, bitki, çiçek ve menekşe. Ceyhan doğru cevabımızdır. Karşı olum karesine göre bütün arabalar konforludur önermesinin çelişiği aşağıdakilerden hangisidir? Hemen karşı olum karesini çiziyorsun hocam. Buraya A, E, I, O'yu yazıyorsun. Bunlar neydi? Tümel olumlu, tümel olumsuz, tikel olumlu, tikel olumsuzdur. Bu cümle nedir? Bütün arabalar konforludur. Nedir hocam? Tümel olumludur. O halde işaretledik. Çelişik nasıl bulunur?
A'dan O'ya ya da I'dan E'ye doğru olur. Beni ilgilendiren A olduğuna göre ben neyi bulacağım? O'yu. Yani tikel olumsuz bulacağım. Tüm elleri ele gitsin. Eledik. Dörde kaldık. O halde tikel olumsuz bulacağız. Bazı arabalar konforlu değildir. Olumsuz, tikel, o halde tikel olumsuz. İşaretliyorum. Diğer şıklara bakıyorum. Bazı arabalar konforludur. Tikel olumlu, işimi görmez. Bazı konforlu olanlar arabadır. Cümleyi değiştirmemize gerek yok. Biz sadece çelişini alıyoruz. Bazı konforlu olmayanlar araba olmayandır. Ters döndürmesini istemiyoruz. Çelişini istiyoruz. O yüzden cevap Adana'dır. Verilen örnekteki akıl yürütme biçimi aşağıdakilerden hangisidir? İstanbul'da tanıştığım hiç kimse İstanbullu değildi. Karadeniz'den gelen, Sivas'tan, Tokat'tan, Malatya'dan ve daha birçok şehirden gelen insanla tanıştım. Ancak bir kişi bile İstanbul kökenli değildi. Anladım ki İstanbul'da yaşayan hiç kimse İstanbullu değil. Ne yaptım? Tek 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 gözlemlerden bir sonuca, bütüne gittim mi? Evet. Parçadan bütüne gitme olayına ne deriz? Tümevarım deriz.